Al beni bas.
Bastik duya bu uçan badang saldırısı. Karaktersiz herif ya. Oynayan dinozorlar. Oynayan dinozorlar hadi. Adamı duvara sıkıştırdım, adamı aldı götürdü. Ula yirmi citeyrum.
Bu değil.
Yat aşağı herhalde öldü bunlar, öldü. Bam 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 bam. Herkese selam arkadaşlar, nasılsınız, iyisiniz? Durum yepyeni bir Mobile Legends hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Yeni bir manyak deli psycho inanılmaz derecede mükemmel bir içerikte tekrardan karşınızdayız arkadaşlar. Yanımda her zaman gibi karaktersiz Uğurcan, her zaman gibi karaktersiz Pedim var.
Alo. Söyleyeceğim.
Abi ha.
Pedin karşı Sena'yı hatırlıyor musun?
Oo, oğlum gelmiş oğlum.
Aa Uğurcan! Oğlum karşıda da Uğurcan var.
Kardeşim
Reis benden karaktersiz.
Ulan bu
bir oyuna iki tane karaktersiz fazla.
3.
Ama bunu hatırlıyorum ben, gelmişti bizim karşımıza.
Vallahi Uğurcan, her Uğurcan galiba Selen oynuyor Uğurcan.
Reis benden görüyorlar işte.
Sen nesin?
Öyle ya.
Öyle ya mısın?
Hı hı.
<laughs> Arkadaşlar yeni bir bug var. Bug değil aslında, ne bileyim ne. Kısa bir kesit izleyin.
Al beni bas.
Bastik duya bu uçan badang saldırısı. Kesiti izlediniz, biz daha yapmadık ama siz gelecekteki videoyu izlediniz. O sebepten dolayı ne diyorum ben bilmiyorum. Ha, siz anlamaya çalışıyor kardeşim. Şunu bir yatırmamız. Allah. Aa, Pedim benim kurtar. Thank you.
Başaramadım.
Thank you. Arkadaşlar bu arada YouTube'da abonelikler yakın zamanda paralı olacakmış. Bu sebepten dolayı paralı olmadan önce abone olmayı unutmayın. Vallahi sonra parayla abone olmak zorunda kalırsınız. Seni kurtardım kardeşim. Allah.
Kardeşim nasıl kurtarmak öldü.
Tabii aşağı geliyor Sena.
Tamam öldü. Öldü.
Helal.
Sattı.
Sattı bu, sattı, sattı, milyon sattı, kesmiyorum. Ah ölmüş, tamam. Base gitmemize gerek yok çünkü.
Gel babacığım.
Yap abi, yap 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 yap. Uçan badang saldırısı kardeşim. Bas oğlum sen bas. Ya bas oğlum bas.
Kardeş. Yeni öğreniyorum dur.
Sen oynamadın mı? Biz sana daha yapmış yapmadık bunu.
<laughs> Sen
Yok oğlum.
direkt anında gitmen lazım senin.
Kardeşim adam zaten ölmüş. Hayır yani ben şunu anlamıyorum. Adam zaten ölmüş. O kill'i niye alıyorsun yani?
Seni hiç alakadar etmez.
Ya bunu da çal. Aynen öyle abi. Takım dediğim budur abi. Çalacak. Lan çalmadığınız ne kaldı lan? Çalmadığınız ne kaldı oğlum? Bak bir de minyonları önden almaya çalışıyor.
Hallet.
Sapık herif seni. Araban geldi mi?
Geldi dayı.
Ama o bizimkinin skill geldi mi?
Dur dur 5 saniye var. 5 5 5.
Ya mide vurmamız lazım. Mide vurmamız lazım. Let's go. Çok güzel fitlerim.
Tamam go go go.
Go. Go.
Direkt git bak, direkt git.
La.
Ya dur beni alıyorsun ya.
İlk önce adamı almadın. Adamı almadın. Ruh hastası.
<laughs> Beni unuttun.
Direkt git dedin oğlum.
Oo abi ben nasıl takım içindeyim birader?
Ben benim de direkt gideceğim.
Aynen turla. Taksi. Şu Rabia'ya vursana.
Vurayım dayı, saldır.
Muazzam.
Reis geliyorum da.
Gerçekten muazzam.
Nasıl?
Bana böyle bir takım verin, ben yok edeyim.
Reis geliyorum alt alt. Gir gir. Şimdi o düşünsün. Buran ölme.
Aaaa! İnfazını öldüm.
Ödünü aldım. At at bey, ben güveniyorum, bu sefer olacak.
Vallahi benim pedana güvencim sıfırlandı artık.
Beni al hemen git bak.
Pedim, sana olan güvencimi kazanmam lazım.
Al beni bas.
Vurun bastık duya uçan badang saldırısı. Allah yat aşağı.
Oy!
Base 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 base.
Kardeşim yaptım bence.
Badang. Allah.
Reis ben kaçtım.
Kardeşim. Murat kurtar beni. Murat.
Nasıl? Abi adam beni de çekti.
Murat.
<laughs> Ben kaçtım.
Adam beni de çekti.
Benim bildiğim Murat abi oradan kaçtı.
Hayır ama fiske atmak olmaz ya.
Buran gel.
Karaktersiz herif ya. Fiske attı.
He.
Mükemmel değil miydi arkadaşlar?
Bana mı diyor?
Kafasına yumruklarımızı nasıl indirdik? Bu oyun win win. Ben bu oyunun win olduğunu görebiliyorum.
Vuracağım.
Sen kahin misin?
Ne yaptın? Enişte Doblo'yu ne yaptın, Doblo'yu?
Reis.
Base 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 base. Oynayan dinozorlar. Oynayan dinozorlar hadi.
Go reis go.
Bota çarpayım önce intikam.
Go go.
İntikam isteriz. Vun. Nerede o? Evet,
Burada burada
Burada dayı bak.
hızlı minyon minyon.
burada.
Minyon minyon
Vuruyorum
Burada burada burada.
al.
gel kanka.
Burada burada.
Allah abi siz takılın.
Reis tek attım buna. Dodge.
Oy ay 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 ay. Dayı bu bir şeyler yapıyor.
Vur dayı.
Reis tekme atıyor.
Dayı dayı. Aa.
Araba gelsin gidelim.
Yapıştırdım onu.
Murana gel. Adamı kesin.
Allah.
Base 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 base.
Kaç kaç.
Beyler Natalya nerede?
Ölme değilim.
Tamam base base geldik abi, bekle bekle bekle. Ben yürüyerek geliyorum, yürüyerek daha hızlı gelirim. Bu arada arkadaşlar videoya şimdiden like atmayı tabii ki unutmayalım.
Bekle.
Let's go!
Ya beni almadın.
Oğlum bizi almadın bizi.
Beni almadın, beni almadın.
Reis böyle şeyler olur.
Ay çarpla çaldım.
Doşladım.
Beyler sanırım ölüyorum.
Adam üstüme attı. Adamı üstüme attın.
<laughs> Tamam oğlum sakin.
Şimdi abi.
Ölüyordum ya.
Murat gel kardeşim, inanıyorum ben.
Allah Allah beyler.
Muran ölme lütfen. Uğurcan sal onu.
Uğurcan görev adamı bu da. Bas oğlum sen bas bas, nitroya bas, nitroya bas, vuracağım sana.
Takımın bir kule yıktı.
Allah.
Go go go.
Go go go, getirdin, olay yerine geldik, olay yerine Rıza baba. Nerede o? Abi adam bizim adamı sıkıştırdılar, bizim adamı sıkıştırdılar.
Abi ben de onu sıkıştırdım.
Ay! Ama o stun'ı yemeyeyim.
Sattı bu Selena. Kes onu kes.
Sattı sattı, slow vereceğim. Allah, ormana attım.
Dodge.
Allah. Şuna bir vurup aklını almamız yok mu?
Gel.
Var var hadi go.
Go oğlum sen, ben sonradan geleceğim. Yat aşağı. Çok güzel, çok güzel mis.
Yat yat yat.
Telisa'yı kestik. Go olay yerine go, geliyorum Rıza baba.
Yok yok bunlar bizi keser.
Yok yok, bunlar biziz.
5 saniye gel.
Gel.
Oha, Natalya ne kadar çok vurdu.
7 saniye.
Bir dakika, base'e gideceğim ben. Kanka çok vuruyor onlar.
5.
Vur ona.
Dayı sen olayı anlamadın. Arkanı dolaşacağız.
Reis bu yeni euro beni dövüyor.
Geliyorum Uğurcan.
Dövemiyormuş.
Oğlum.
<laughs>
Şu
Adamı duvara sıkıştırdım. Adamı aldı götürdü.
araba var mı?
Ultim döndü gel.
Var mı? Murano gel.
Bir dakika, koridor ittirelim oğlum ya. Yenileceğiz. Dur. Gel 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 gel. Selena burada.
Murat abi gel.
Ya oğlum siz gelin.
Bir anda kaçıralım şunu gel. Hadi kaçıralım Murat abi hadi.
Hadi hadi go. Hay vurma, burada yapma. Yukarı doğru yapabilir misin? Ula yürüme çiterim.
<laughs> Gir buna gir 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 gir.
Tamam.
Reis ben kaçtım.
Kanka sen birazcık yattın sanki aşağıya da.
Birazcık mı?
Birazcık yattın galiba. Babacım biz bu oyunu kazanacağız ya. Rahatta kalsana ya. Çeliyorum oraya bakayım. Lordtalar lordtalar, go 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 lord lord.
Lord'u aldı koş koş. Koş.
Koş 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 koş. Aman vurma, aman vurma. Allah.
Hayır ya. Kes bunu kes bari. Reis düşman lordu katletmiş. Öyle diyor.
Vallahi keşke lordu çalsak 10 numara olurdu.
Burada.
Biz.
Kestik onu. Çok güzel. Çok güzel. Bunu da yatır.
Vur.
Yatır. Çok güzel. Çok güzel abi. Mamma mia. Let's go, let's go, let's go.
Gel bir daha yapalım gel.
Bir dakika abi. Şu şeyi alayım.
Gel dayı mikrofon boş gel.
Gel oradan arkasından çarpalım.
Hayır, oradan arkasından değil. Önden direkt delikanlı gibi vur. Delikanlı adam arkadan girmez.
Hadi hadi. Go.
Hadi.
Go go.
Uuu!
Bu değil, bu değil.
Oğlum adam beni arabadayken çekti. Adam beni arabadayken aldı.
Biz bu ölmez ha.
Ölür dayı.
Ölüyor mu?
Düşman katledildi.
Murano öyle.
Oy, hasarımı gördün mü?
Kes bunu da kes.
Çok güzel, bizimki de onu kesti.
Gel dayı bir daha bir daha gel. Gel bir daha.
Al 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 al.
Bekle.
Gel.
Aşağı koridoru ittirsek mi bir?
Şu
İter iter o.
Tamam hadi.
ittirir ya, gel gel. Go.
Takım arkadaşın katledildi.
Ultim yok ama.
Koş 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 koş. Allah, vurdum onu, yapıştırdım duvara. Yat aşağı. İşte bu be.
Gel gel buraya gel, buraya gel, gel.
İşte bu be. Allah, çok vuruyor bu.
Dayı sen daha fazla vuruyorsun.
Oy, benim yumruklarım dar oğlum. Yat aşağı, base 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 base.
Base'e gel.
Bekle dur, şu koridoru bitirek. Oğlum bana niye base atıyorsun? İşte takım budur abi. Comeback'lerin üstadı mıyız biz ya? Biz neyiz oğlum? Back'leri falan verdi. Ne yapıyoruz biz?
Ağam, keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.
Bak mide bire gelecek.
Bekle.
Direkt çarp go.
Go go go, Terizla merizla affetme. Vula yirmi terim. Bam.
Adam bıktı lan.
Adam diyecek bunlar 3 kişi nasıl geliyor?
Ay, duvara çok güzel vurdum. Of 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 of.
Oy Murat.
Ne yapıyorum ben? O adam var ya, aklı gitti
Gel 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 gel.
Ben buraya 5 saniye.
aklı.
5 5 5 5 4 3 2 1
3 saniye gel.
Bekle.
go.
Go. Ula lan oğlum, adam beni havada aldı ya.
Bak Nata şurada.
Aynen Uğurcan.
Oradaydı 7. Şuna böyle uçayım be. Keşke uçmasaydım.
Takım arkadaşın katledildi.
Tamam, ben bunu kestim.
Ne güzel yumrukluyorsun.
Murat gel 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 Murat gel.
Takımın bir kule yıktı.
Bak şimdi izle.
Natalya Natalya.
Oyun bitiyor. Oyun bitiyor.
Kuleniz yıkıldı.
Hadi oğlum. Oy oy yapış, yat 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 yat, base base base.
Geliyorum geliyorum. De.
Ultisi yok.
8 saniye.
Tamam ben doğunca geliyorum.
O senin ulti.
Gel.
Çok güzel.
Murano gel.
Geldim abi.
Selim şunları inşallah.
Baba Cio Dino Mino Nino Nino. Hadi.
Hadi hadi.
Ula bittekine vur.
Tamam olay yerine geldik.
Evet, çok.
Olay yerine geldik. Go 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 go. Yapıştırdım bunu, yapıştırdım. Yat aşağı, çok güzel.
Rahat var, rahat ol.
Ula arkadan Paquito geliyor oğlum, gel lan, gel gel.
Şunu keselim miyiz bunu?
Gel oğlum gel.
Şunu keser miyiz bunu?
Çarpla öldürdüm. Çok güzel.
Helal.
Yat aşağı helal, öldü bunlar, öldü.
Devam devam devam.
Bam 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 bam. Çok güzel, neler yapıyoruz biz öyle.
Bu da öldü.
Base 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 base.
Gel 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 gel.
Allah, yapıştırdım kanka ben onu.
Bunu.
Yat aşağı oğlum, yat aşağı. İşte bu be, bir base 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 base.
Peki base'e girmemiz yok mu?
Base'den çıkana yok mu?
10 saniye sonra
Base'den çıkana girmemiz.
Var var var. Gel gel geri gel, biraz geri gel.
Geri gel.
Pakiata'ya girebiliriz kanka gel.
Rabi'yi de keseriz bu arada.
Oyun bitiyor.
Allah.
Bitiriyor.
Lan oğlum niye bitirdiniz?
Lan kaybettik sandım.
Ben de bir anda öyle sandım da bizimkiler niye bitirdi ya?
İyiydi be.
Bence güzeldi. Yakışır bir maç oldu.
Ay.
Ama yumrukları nasıl vuruyorum kafalarına? Yat aşağı diyorum. Arkadaşlar bu da böyle bir video oldu. Umarım keyif almışsınızdır. Az da olsa eğlenmişsinizdir diyeceğim ama çok eğlendiğinizi düşünüyorum. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmazsınız. Çok sevinirim. Yakında biliyorsunuz arkadaşlar. Anlattığım videonun başında da. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.